Emek Sepetim kanalından herkese merhaba hanımlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekip yükleyemiyordum. Yani videodan kastım model videoları. Çok güzel videolar hazırladım. Bir kısmını çektim, bir kısmını çekmeye devam edeceğim. Çok güzel modellerim var. Hem yeni başlayanlar için hem daha da ilerlemiş kişiler için güzel modeller hazırladım. Beraber kış boyu öreceğiz inşallah. Yaz aylarında genelde video çekip yüklememeye çalışıyorum ki yaz aylarında hepimiz yoğun oluyoruz. Bahçe işlerimiz oluyor, memlekete gidiyoruz, köye gidiyoruz, misafirlerimiz geliyor, tatile gidiyoruz vesaire. O yüzden yaz aylarında çok izlenme olmadığı için ve çok da talep edilmediği için açıkçası kışın yüklediğim videolarla idare ediyorum. Yazın yüklemediğim için de kışın daha çok ağırlık vermeye çalışıyorum. Yaklaşık bir 7-8 aydır herhangi bir video yüklemedim sanırım ya da 5-6 ayda olabilir. Küçük short videolar yüklemiştim. Şimdiden sonra artık önümüzdeki haftadan itibaren yüklemeye başlayacağım yeni model videolarımızı. Hem yeni başlayanlara yönelik çok basit modeller hem de biraz daha ilerlemiş olanlara yönelik dediğim gibi yükleyeceğim. İstediğiniz renkte yapabileceğiniz, kolaylıkla örebileceğiniz, yeni başlayanların bile çok rahat bir şekilde anlayıp öğrenebileceği şekilde tane tane anlatmaya çalışacağım. Umarım sizlere faydalı olurum. Çünkü eminim ki tunus işi patik yaparak evine destek olan, çoluğunun çocuğunun ihtiyacını karşılayan, evinin mutfak masrafına destek olan birçok bayan arkadaşım var. Ablam var, teyzem var. Hepiniz benim ablamsınız, ailemsiniz. Teşekkür ediyorum. O yüzden sizlere destek olmak için ben de elimden geldiğince farklı modeller çekerek sizlere destek olacağım inşallah. Size faydalı olacağını umuyorum. Videolarımda eksik gördüğünüz, kusurlu gördüğünüz ya da detaylı anlatmamı istediğiniz herhangi bir şey olursa, anlamadığınız bir yer olursa mutlaka yorumlara yazın. Ben elimden geldiğince çabucak gördüğüm an dönmeye çalışıyorum ve elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Beğenmediğiniz bir yer olursa da söylerseniz güzel bir üslupla size dönüş yapmaya çalışırım. Ve elimden geldiğince size daha nasıl faydalı olabilirsem o şekilde videolarımı düzenlemeye devam ederim inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.